Değerli misafirlerimiz, saygıdeğer aile büyüklerim ve sevgili kardeşlerim. Bu yeniden tanışma, dayanışma toplantımıza hoş geldiniz. Akraba olduklarını bilmez, hatta birbirlerini hiç tanımaz hale gelmiştirler. Çeşitli sosyoekonomik sorunlar, iş, eğitim vesaire nedenlerle zaten birçoğumuz ülkenin her yerinde dağılmış durumdayız. Bu yüzden ailemizin bireyleri arasında giderek büyüyen bir yabancılaşma yaşanmaktadır. Bu duruma bir son vermek, aile bağlarını yeniden sağlamlaştırmak, gençleri yeniden tanıştıracak bir şey yapılması gerekiyordu. İşte bu amaçla Gürsoylar Derneği Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği kuruldu. Ve kısa zamanda içinizde gördüğünüz gibi bu tanışma, dayanışma toplantımızı gerçekleştirdi. Bu toplantıların gerçekleşmesinde en büyük katkıyı şüphesiz aile büyüğümüz Sayın Ergun Gürsoy'dur. Ergun Gürsoy yapmıştır. Kendisine sonsuz teşekkürlerimi ve şükranlarımı arz ediyorum. Yardımlarıyla bu, bunu başaracağımıza inanıyorum. Siz, sözlerime burada son verirken hepinizi saygı ve sevgilerime, sevgilerimi sunuyorum.
Sevgili akrabalarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hep bize söylerlerdi, çok kalabalığız. Çok akrabamız var, birbirimizi tanımıyoruz. Hakikaten beş yüz, beş yüz